Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Pardon, ahırı yaptık. Boyadım ahırı. Yalnız şöyle bir durum oldu. Aldığımız boya rengi yanlış. Yani benim istediğim gri değil ama zaten iki kat yapmamız gerekiyordu. Zaten boya yarısında bittik. Az almışım boyayı. Kapılar falan zaten gördünüz, boyadık. Bir tek palet kısmını çekmedim. Bir de şu diğer kapıyı fazla çekmedim. Göstereceğim şimdi size son durumu. Dostlar benim istediğim bu boray rengi. Benim istediğim gri, bunun iki kat daha koyusu. Daha güzel duracak. Ama dikkat ediyorsanız şu kısmı yapılmadı. Şurayı yaptım. Ben bunun iki kat daha koyusunu istiyorum. Burayı tekrar boyayacağım. Ee, bu arada şuralara çıta gelecek. Bakın şu kısımlar var ya. Buralara çıta gelecek. Şurada çıtalar var. Bir dakika göstereyim. Heh. Bu çıtaları görüyorsunuz. Çerçevelerini yapacağız. Bu ve arka kısmı, yan kısımları boyanmadı. Ama bakın ahşap koruyucu boya, boya sürdüm oraya. Süper güzel oldu yani. Hem yağmurdan koruyacak bunu. Ben beğendim. Sade renk istediğimde şimdi boya almaya gideceğim. Bu arada içeriği de kireçledik. Tabi daha bitmedi. Dostlar bu içerisi. Buralar güzelce kireçle temizlenecek. Yani tekrar yapılacak bir katta. Sonra şunları da boyayacağım. Hatta şu çerçeveleri bile boyayacağım daha sonra. Burayı yapacağız. Sonra diğer ahıra geçeceğiz. Şöyle çıkayım bir.
Dostlarım paleti de boyadım. Şimdi paleti ahşap tahta almaya gideceğim bir gün. Şu üst kısımları kapatacağız. Şöyle bir kapatayım önce. Şimdi şunu bir izah edeyim. Dostlarım burayı paleti boyadım. Şimdi şu üst kısımları görüyorsunuz. Bir de şu paletin araları var bakın açık. Şimdi buraya ahşap kap, yani ağaç var şu ağaç. Onun kapakları var. Kapaklarla buraları kapanacak. Üst kısım. Ee, bir pencere gelecek. Pencereyi kendim yapacağım. Bu araları da kapatacağım. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bu arada ahırımızın biri boşta. Birinde magnum duracak. Diğer kısımda e, merinos koyunları. Bu kısımda da küçük kangal koyu kuzularımız duracak. Bu arada evin ahşap tahtalarını soran var. Dostlarım ahşap tahtaları gelecek. Yarın, normalde pazartesi gelecekti ama hazır olmamış. Zar zor gittim aldım dostlarım. Yani alacağım, daha bir gün parasını vereceğim. on üç bin beş yüz sade çatı tuttu. Bir de yani o çatı iskelet, o kiremitleri dizeceğimiz yerler tuttu on üç bin beş yüz. Bir de bu tavan kısmına var ya lambir. Onu da çıkarttırmadım. Önce bir çatıyı kapatıp sonra içeriden zaten ahşapla kaplayacağız tavanı. Vallahi dostlarım herhalde bu çatı işi bize toplam kiremitiyle birlikte bir yirmi, aşağı yukarı bir yirmi dört bin falan tutacak dostlarım. İşçiliğiyle birlikte bir otuz bin T L gibi bir rakam. Bayağı pahalı. otuz bin değil, daha az gerçi ya. Çatı dostlarım en pahalı iş zaten çatı. Bir de şey, su basman olayı. Yani çatıyı yaptık mı evin zaten geri kalanı kolay, sıvadır. Bir mutfak alırım, bir tuvalet, bir fayans yaparız. Yani en zor kısmı çatı. Şimdi bir gün çarşıya ineceğim. Hem ahşapçı, ahşapçıya. Bir de şu kümes ilk, ilk işlerimden biri, bir takipçim var. Burada dükkanları var. Dükkanlarında büyük bir el arabası gördüm. Ödünç alabilirsin demişti. Şu camları alıp şu kümesleri buradan bir yol ortasından kaldırıp kenara çekeceğiz. Çünkü olmuyor dostlar. Sonra buraya güzel bir çakıl gelecek ki yol olacak. Yani çamur olmasın. Arabayla rahatça buraya kadar girebileyim.
Dostlarım işte inşallah kış gelmeden evi yapabiliriz. Eğer evi yapamazsak durum iyi değil. Çünkü soğuk olur dostlarım. Konteynerde mahvoluruz. Biliyorum. Buraya da merdiven gelecek. Güzel bir balkon olacak dostlarım. Göreceksiniz inşallah. Mecbur yavaş yavaş gidiyorum dostlarım. Çünkü maddi imkanlar kısıtlı. Yani ben şimdi bütün paramı buraya yatırsam bu sefer köpekler, hayvanlar mağdur oluruz. O yüzden yavaş gitmesi gerekiyor. Çünkü inanılmaz para gitti dostlarım. Buraya nereden baksanız e, dört yüz elli bin T L gibi bir rakam para gitti. Şudur, odur, ahırdır, kepçedir, yol harcıdır, çimentodur, kümesidir. Yani bir ton şey gitti. Hayvanlar aldık. Magnum aldım. Sonra gittim koyun aldım. Herkülü aldım. Ya bunların hepsine para gitti dostlarım. Daha bu hat, yani daha bir ton şey. Borulardır, hortumlardır, su sistemidir. Yani çok para gitti dostlarım. Ama bunların hepsini işte burada huzurlu, mutlu, hayvanlar rezil olmasın bunlar için. Hem kendimiz de rezil olmayalım. E, durumlar iyi. Blue Cheese, ne yapıyorsun kız? Bakayım yaran kapanıyor mu? İyi, bugün bir deşme meşme sinek ısırığı yok. Şuraya bir part daha sıkacağım. Herkül. Ne haber Çiko? Gel. Bir geriye şey kalıyor. Önemli işlerden biri köpeklerin yerleri, kulübeler. Köpeklerin yerleri. Şşt. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Kafamda şurası var ama dostum burası da su akacak buradan. O yüzden bir su basman ya da bir sistem ya çakıl gibi bir duvar yapıp küçük bir on santim kalınlığı aşağı doğru bir su, çakıl falan döküp biraz da çimentoyla o duvarı kapı, kapayıp yani hayvanlar çamur olmasın. Onlara düşüneceğiz. Daha dostlarım önümde bir ay gibi bir zaman var. Önceliğimiz ev. Ama en önceliğim de şeyde e, koyunlar, at. Çünkü kış gelmeden hayvanlar rezil olmasın. Mesela çavuş dostlarım, Anadolu çoban köpekleri, kangallar. Bu tarz ırklar soğuğa dayanıklı. Bu köpekler acayip seviyor soğuğu. Ama mesela Blue Cheese o kadar iyi değil. Blue Cheese tir tir titrer değil mi kız? O yüzden Blue Cheese'e farklı bir yer yapacağız. Fifi'ye farklı bir yer. Burası soğuk olur. Rakım yüksek.
Ee, odun da topluyorum. Zaten gördüğünüz odun dedim şey, çıraları. Tabii odunlar da toplayacağım. Şu an nereden baksanız bir aylık odunumuz var. Arkada da stoklama yaptım. Tabii ki acele edip kış gelmeden, odunlar ıslanmadan toplayacağız dostlar. Burada ilk kışımız zaten. Fifi, Fif, sen Fifi misin? Fifilik mi yapıyorsun? Allah'ım çok tatlı. Dostlar bu Fifi'ye bir kız arkadaş alasım var. Geçen bir takipçimiz de dişi bir Jack Russell vermek istedi. Bilmiyorum hani sayıyı da inanılmaz kontrolsüz çoğaltmak istemiyorum. Ee, ilerleyen zamanda çünkü başka planlarımız var, başka sürprizlerimiz var. Takip ettikçe göreceksiniz. Bilemiyorum yani. Kafam biraz karışık. Ama inşallah hayırlısıyla şu çatıyı da bir kapatırsak dostlarım, geri kalan kısmını halledebileceğimi düşünüyorum kolay bir şekilde Halil Usta'nın yardımıyla. Ama çatı bizi çok kötü durdurdu ve büyük para gitti dostlarım. Ya bana göre büyük yani, düşünün yirmi beş otuz bin T L çatı için büyük. Ha bu tabii ki bu parayı malzemeci dostlar, tahtanın fiyatları inanılmaz pahalı ya. Altın mı alıyoruz, tahta mı alıyoruz? Marangozcuya gidiyorum, tahtalara böyle altın gibi bakıyorum artık. Nasıl bir şey ya? Gerçi yurt dışında da pahalıydı. Yani bir tek Türkiye'de değil, yurt dışında da tahtalar pahalı. Şimdi ben Halil abiyi alacağım. Buradan basıp marangoza gideceğiz. Dostlar burada biliyorsunuz şu an tek değilim. Tek olmadığım için e, bayağı yardım eden dostum, arkadaşım, kardeşim dediğim insan burada yanımda. Ha, bu tabii bunu kameralarda gösteremiyorum size, çıkmak istemiyor. E, akrabam yani. Hem de ortağım. Kendisi de kangal konusunda çok bilgili. Tabii şu an birçok kişi anlayamıyor ama ilerleyen zaman göstereceğiz, anlatacağız kangalın ne olduğunu. Bir de başka insanlardan dinleyeceğim. Yani bunun için Sivas'a gideceğim. Hani herkes zannediyor ki mesela tabii ki kangalın bir tipi var mesela. Baktığınız zaman kangalın tipi var. Ama hatalı da çıkabiliyor. Yani anne babadan hata. Çünkü bunlar e, bir pitbull gibi insan tarafından üretilen hayvanlar değil. Doğal ve saf ırklar. Tabii ki bunlar illa aralarında şey çıkanlar oluyor. Bunları anlatacağım dostum. Bu konulara ilerleyen zaman gelecek. Şu an benim hedefim evimi yapmam kış gelmeden önce. Burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Bye bye.